Merhabalar, bugün bir milyon T L'niz var ve mevduata yatırdınız, faiz takıntınız yok, faizle ilgili bir probleminiz yok. otuz iki gün vadeli mevduat hesabına yatırdınız ve ülkemizin bankalarının vermiş olduğu çok güzel faizlerden de faydalanmak istediniz. Bir vatandaş olarak buna kimse bir şey diyemez. Çünkü niye? Elinizdeki T L'nin hala nasıl diyelim eridiği bir dönem, enflasyonun yüksek olmaya devam ettiği bir dönem, hesaplandığı gibi, yazıldığı gibi hiçbir şeyin olmadığı bir dönem yaşıyoruz. Ondan dolayı da faiz veya vadeli mevduat kısmında herhangi bir sorun yok. Ya da bunu tercih etmenizde herhangi bir problem yok. Şimdi siz bir milyon T L'yi yatırdınız, bir milyon T L'niz var. otuz iki günlük getirinizin ne olması gerekiyor, buna bakacağız. Tabii ki videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Şimdi ilk önce T E B Bankası'na bakalım. yüzde elli üç veriyor. kırk iki bin dokuz yüz seksen nokta seksen iki T L faiz rakamı vade sonunda. Siz bunu bir milyon liranızın üstüne dahil edip çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. otuz iki günde arkadaşlar, otuz iki günde kırk iki bin lira ya da kırk üç bin lira diyelim, kırk iki bin dokuz yüz seksen, yani net olarak asgari ücretin iki buçuk katı. Şimdi bu çok kötü bir tablo. Neden çok kötü bir tablo diyeceksiniz? Ya alan memnun, veren memnun. Alan memnun, veren memnun. Orasını bilmiyorum ama bu oranlar devam ettiği sürece bizim ülkemize herhangi bir şekilde bir yatırımcının gelmesi mevzu bahis bile değil. Yani carry trade'ler, işte yeni yeni kavramlar öğreniyoruz. Carry trade bugün, bugün yarın başka bir şey. Ya bu adamlar dışarıdan yüzde beş, yüzde altı, altı ile borçlanıp, yani kredi çekip ya da para bulup burada gelip elli üç ile paralarına değer katıyorlar ve gidiyorlar. Ve belki de ceplerinden bir kuruş çıkmadan siz o aradaki puanları, aradaki kazancı bu insanlara veriyorsunuz. Yani sonuç olarak bu sistem sürdürülebilir bir sistem değil. Bu vadeli mevduat faizinin de elbette sonu gelecek. Ama dediğimiz gibi böyle giderse yatırım olmaz. Peki diyeceksiniz ki ya kardeşim sen ne anlatıyorsun? Bu parayı özel bankalar veriyor diyeceksiniz. Bunu demekte de haklısınız. Ben de size buradan hemen bir ipucu, bir detay vereyim. Şimdi bu bankalar bu oranları veriyor. Tamam mı? Şimdi normalde bankalar bu oranları veremez. Çünkü neden veremez? Şimdi bankalar sizce bu oranlarla kredi satabiliyorlar mı? Bence satamıyorlar. Şimdi bu oranlarla ya da bu oranın bir tık üstüyle, çünkü para kazanması lazım. Banka da sonuçta bir işletme. Şimdi bir tık üstüyle sattığını düşünün. Satabiliyor mu?
Bilmiyorum. Ya bence satamıyor yani, sizin cevabınızı bilmiyorum ben. E o zaman bankalar niye veriyor bunu? Merkez Bankası garanti veriyor. Diyor ki hatta yeni bir tebliğ çıkardılar. Gün içinde bile atıyorum on bir ile on iki arası o dönemde bile alınabilir diyor artık. Merkez Bankası diyor ki sen diyor bu, bu rakamları ver, elindeki T L'yi satamazsan, yani aynı, aynı oranda mevduata verdiğin faizin daha fazlasını sen ihtiyaç kredisinde, konutta, taşıt kredisinde satamazsan ben diyor senin elindeki o fazlalık T L'yi depo ihalesi açacağım ve alacağım diyor. Şimdi bizi bu yönden ilgilendiriyor. Yani bizim Merkez Bankamızın orada başrolde, başrolde o olabileceğine dair verdiği taahhüt bizi ilgilendiriyor. Yoksa onun dışında özel bankaların ne verdiği, ne ettiği, ne aldığıyla bizim şu an birinci dereceden işimiz yok. Alternatif Bank'ta yüzde elli üç var. Aynı rakam. Odea Bank'ta yüzde kırk sekiz, otuz sekiz bin dokuz yüz yirmi altı, otuz dokuz bin diyelim. Bir ayda arkadaşlar otuz iki günde bu paralar veriliyor ve bir milyon T L artık çok da önemli bir para değil. Garanti B B V A'nın B B V A'nın verdiği rakam otuz sekiz bin yüz on beş. Fiba Bank'ın verdiği, Fiba Bank'a kiraz hesabının verdiği yüzde elli iki, kırk iki bin yüz altmış dokuz. Bu arada bileşik faizde bu paranız o mevduatta kalmaya devam ettiği sürece bu kazanmış olduğunuz rakamlar daha yüksek rakamlara gelecek. Yani siz bu ay bir milyon T L'nin faizini alırken eğer bu para kalırsa hesabınızda bir milyon işte kırk iki bin küsürün faizini almaya devam edeceksiniz. İ N G turuncu hesap yüzde elli bir var, kırk iki bin üç yüz elli sekiz nokta doksan. Enpara nokta com vadeli mevduat yüzde kırk altı virgül elli, otuz yedi bin yedi yüz dokuz nokta elli dokuz. Böyle bir ödeme, böyle bir rakam söz konusu. Yani gördüğünüz gibi en kötüsü bir milyona otuz iki günde otuz yedi bin para veriyor. En kötüsünde bile verilen para asgari ücretin iki katından fazla. Yani bu şartlarda kimse kusura bakmasın. Gördüğünüz bütün haberlere gülün. Hiçbir yatırımcı bu ülkeye gelmez. Bu ülkede yatırım yapmaz. Çünkü gerçekten yatırım yapacak kadar aklını yemiş olması lazım. Çünkü mevzu ortada, film ortada. Bu şartlarda kesinlikle bu güzel geliri kimse bırakmaz.